Şimdi dalgalar. <clears throat> Tüm dalga hareketleri enerji taşımanın bir yoludur. Yani siz dalga e, hareketi yaptığınız zaman maddenin taşınmadığını, bunun enerji aktarmanın bir çeşidi olduğunu bileceksiniz. Nasıl ki ısı iletmenin yolları vardı. İşte ısı e, şey var mesela iletim yolu. İşte mesela konveksiyon yolu, ışıma yolu. İşte o ışımadan bir tanesi bu dalgalardır. Dalgalar da enerji taşımanın bir yoludur. O zaman şunu bileceksiniz. Herhangi bir dalga sorusunda enerji taşır sorusuna direkt doğru cevaptır. E niye? Zaten dalganın kendisi bir enerji. Hani burada anlaşalım. Size verilen grafik bazen uzanımın zamana bağlı grafiği verilir. Bazen uzanımın e, yine uzanıma bağlı grafiği verilir. Farkı ne? Birinci grafikte siz eğer zaman formatındaysanız periyot bulursunuz. <clears throat> Ama uzanım formatındaysanız oradan dalga boyu bulursunuz. Bir tam dalganın oluşması demek benim için bir lambda demek. Ya da iki tepe arası bir lambda demek ya da iki çukur arası bir lambda demek. Yukarıya geldiğimiz zamansa bu sefer dalganın kendinin oluşması tam bir periyot süresidir. Ya da iki tepe arası bir periyot süresidir ya da iki çukur arası bir periyot süresidir. Şimdi şuradaki düşey eksen yani y eksenindeki R genlik demektir. Genlik ne demek? Hemen aşağıda tanımını yaptık. Genlik denge konumundan gidilen en uzak mesafedir. Ben bunu şiddet olarak algılayabilirim. Sen bunu potansiyel enerji olarak algıla veya dalganın ne kadar uzağa gidebileceğin bir ölçüsü olarak düşün. Bu bağımsız bir büyüklüktür. Yani ben işte e, ne bileyim frekansı arttırsam genlik değişir mi? Veya ne bileyim işte periyodu değiştirsem genlik değişir mi? Yok abi. Dalga boyundan da frekanstan da periyottan da bağımsız bir büyüklük. Sesin, mesela cihazın sesini yükseltmek istediğin zaman ne yapıyorsun? Sen dalganın genliğini arttırıyorsun. Keyfe keder yapıyorsun bunu. Herhangi bir şeyden etkileniyor musun? Burada lambda dalga boyunu temsil etmektedir. Periyot kavramı var. Periyodu birçok yerde kullanacağız biz. Buradaki tanımı şudur. Bir tam tur veya bir dalga oluşumu için geçen süredir. Bir tam tur veya bir dalga oluşumu için geçen süredir. Frekans ne demek? Frekans ise bir saniyedeki tur sayısı. Bir saniyedeki tur sayısı ya da dalga sayısı. Yani bir saniyede biz kaç tane dalga oluşturduk? Bunun da birimi hertz. Yani saniye üzeri eksi bir olacak ya da bir bölü saniye olacak.
Yukarısı yani periyot saniyedir. Frekans bir bölü saniyedir. Bunların çarpımı bir yapacaktır. Saniyeler sadeleşecektir. O zaman periyot ile frekansın çarpımı birdir. Yani periyot yerine bir bölü frekans ya da frekans yerine bir bölü periyot yazabilirsiniz. Daha çok işimiz grafiklerle olacak. O yüzden grafikleri iyi anlamamız lazım. Yani ne ekseninde verdiğine dikkat edin, ne formatında verdiğine dikkat edin. Bazen santim verirler ama cevabı metre isteyebilirler. Dikkatli olun. Yani biz burada mutlaka formatlara dikkat edeceğiz. X eşittir V T zaten bizim hareket konusunda kullandığımız standart bir formül. Yol, hız çarpı zaman demek. Ne yapıyoruz? Ne kadar yol aldık? Bir dalga boyu kadar. Belki ben bir dalga değil de n tane dalga attım. O zaman n çarpı lambda kadar yol alındı. Peki hangi hızla? V hızıyla. Ne kadar sürede? T sürede. Ben kalkıp da bir dalga n periyot süresinde oluşuyorsa n tane dalga için n çarpı t diye süreyi açtım. Ne oldu? N'ler gitti. Ne demek istiyor bu? Dalga boyu hız çarpı periyot. Yukarıdaki bağıntının aynısı. Sadece bunu bu şekilde modifiye ettik. Yol, yol, hız, hız, zaman, zaman. Ha, periyodu eşitliğin diğer tarafına atarsın. bir bölü periyot olur. Onun yerine de istiyorsan frekans yazarsın. Lambda çarpı frekans bana hızı veriyor. Formatlarına dikkat edin birim olarak. Birisi metre, bir bölü saniye yani hertz. Bu da metre bölü saniye olacak. Çok sık kullanacağımız bir bağıntı. A Y T'de ve dalgalarda çok sık kullanacağımız bir bağıntı bu. Şimdi dalgalar nasıl yayılırlar? İki şekilde. Bir, enine. İki, boyuna. Enine ne demek? Yılan hareketini düşünün. Kıvrıl kıvrıl. Yani titreşmesi ve yayılması. Titreşmesi ve yayılması birbirine diktir. Bu bir masada sağ sol yaptığınız hareketi düşünün veya bir kırbaç hareketini düşünün. Salladığınız zaman yukarı aşağı titreşiyor ama ilerlemesi öne doğru. Enine dalgalar bu tarz dalgalardır. Boyuna olan dalgalar kimlerdir? Boyuna olan dalgalarsa titreşmesi ve yayılması birbirine paralel olan. Mesela masanın üstüne bir yay koyun. Yayı masa üzerindeyken sadece tek eksende, uzanım ekseninde çek, bırak. Başka bir şey yapma. Çek, bırak. Senin o çekip bırakman sırasında ileri geri hareket edecek. Titreşmesi ve yayılması birbirine paralel. Biz buna boyuna dalga diyoruz. Ama ben S harfi çizecek gibi hani yayı sallasaydım yukarı aşağı veya sağ sol fark yapmayacak. O enine oluyor.
Farkı bu. Titreşim ve yayılması birbirine diktir, enine de, boyuna da ise bunlar birbirine paraleldir. Kimlerdir enine dalga? En barizi elektromanyetik dalgalar. Herhangi bir elektromanyetik dalga değil. Elektromanyetik dalgaların tamamı enine dalgadır. Az sonra bunların ne olduklarını söyleyeceğiz. Başka yay ortaktır, su ortaktır, deprem ortaktır. Ama depremin kendi içinde dört türü var. Mesela depremin S dediğimiz yani sekonder yani ikincil dalgası, Love dalgası, Rayleigh dalgası. Bunlar bizim için enine dalga. Bir de boyun olanlar var. Kimlerdir bunlar? En barizi ses. Ses tek başına boyuna dalgadır. Yay ortaktır, su ortaktır. Burada deprem yine ortaktır ama depremin hangi dalgası boyunadır? P, primer. Ben primer dedim, siz en hızlı anlayın. Yani kayıt cihazına ilk ulaşan. Hani primerin anlamı odur. Birincil, öncül dalga. İlk kayıt cihazına bu gelir. Bu geldikten sonra diğerleri gelir. Şimdi dalgaları tür olarak ikiye ayırıyoruz. Birisi mekanik, birisi elektromanyetik dalgalar. Elektromanyetik dalgaların özelliklerini en son vereceğim. Burada mekaniğin hemen özelliklerini verelim. Mekanik dalgaların özellikleri bir, yayılması için maddesel ortam gerekir. Ne demek bu? Boşlukta yayılmazlar. Ortamın yoğunluğu arttıkça yayılma hızları da artar. Yani katılarda en hızlı yayılırlar. Tabi sıcaklık da olumlu etkiler. Sıcaklığın artması da bunların hızlanması anlamına geliyor. Zaten ses dalgası için özellikle söyleyeceğiz. Havanın sıcaklığı artarsa ses dalgasının hızı da artar. Kimlerdir mekanik dalgalar? Deprem, yay, su, tsunami, ses. Bunlar bizim için mekanik dalga. Bir de elektromanyetik dalga var. Spektrum olarak da düşünebilirsiniz. Ben bunları enerjisi yüksekten düşüğe doğru dizdim. Enerji ile frekans doğru orantılıdır. Dalga boyu bunlara ters orantılıdır. Enerjisi en büyük olan gamma ışını. Hemen altında enerjisi biraz daha düşük X ışını var. Tabi burada dalga boyu giderek artıyor. Bunun da altında görünür ışık, şey mor ötesi, sonra görünür ışık. Görünür ışık yani bildiğimiz ışık. Yani şu anki kullandığınız ışık. Hani görünür dememizin sebebi şu, diğerleri gözle görünmüyor. Hani elektromanyetik dalgalardan sadece görünür ışık gözle görülüyor. Diğerleri gözle görülmüyor. Mor ötesi dedim, sen ultraviyole anla.
Hemen altında kızılötesi yani infrared, mikrodalgalar, televizyon ve radyoların dalgaları. Bakın burada bir alt çizdim. Neden? Televizyon cihazının veya radyo cihazının kendisi değil. Televizyon ve radyoya gelen dalgaları kastediyoruz. Hani e, doksan bir nokta sıfır diyorsun mesela. E ne oldu? O frekans. Hani gelen dalga. Hani radyoda da öyle değil mi? İşte doksan bir nokta sıfır megahertz mesela. E ne yapıyorsun? Sen o dalga boyuna ayarlarsan cihazını o sesi işitirsin. Bak radyo cihazından bize ses geliyor. E ses mekanik bir dalga. Demek ki radyo cihazı ses dalgası üretir. Ama ona gelen radyo dalgası bizim E M D'den kastımız odur. Bir deneme sorusu vardı. Aşağıdakilerden hangisi E M D kaynağıdır diye sormuş. Öğrencilerimiz iki şık arasında çoğunlukla cevap vermiş. Bir grup öğrenci el feneri demiş, bir grup öğrenci radyo demiş. Şimdi el feneri ışık üretir. Yani E M D üretir. Radyo e, ses üretir. Ses E M D değil ki. Hani biz buraya radyo dalgaları dedik ama aklınıza sadece radyo kalmasın lütfen. Radyonun kendisi değil. Radyoya gelen dalgalar E M D dalgalarıdır. Radyodan çıkanlar değil. Şimdi <clears throat> devam ediyoruz. Ben X ışını dedim. Röntgen olarak düşünebilirsiniz bunu. Ee, kızılötesi dedim. Bu kızılötesi I R'ler de tüm uzaktan kumandalarda kullanılan dalgadır. Mikrodalgalarsa genellikle ısıtıcı, fırın olarak kullanıyoruz. Ama bizim şu an kullandığımız cep telefonları da yine <clears throat> mikrodalga frekansında çalışıyorlar. Not. Parçacık ışımalarından radyoaktivitede görmüşsünüzdür. Alfa, beta, gamma çok tekrar ederiz bu üçlüden. Alfa ışıması kesinlikle ve kesinlikle elektromanyetik dalga <clears throat> değil. Beta hakeza E M D elektromanyetik dalga değil. Bakın alfa, beta, gamma. Tamam. Üçü de radyoaktiftir. Ee, üçü çekirdek tepkimesidir. Ama burada sadece gamma E M D'dir. Alfa ile beta E M D değil. Çünkü bakın dikkat edin. Az sonra bunların özelliklerini söylediğim zaman yine orada fark edeceksiniz. Bunların hiçbirinin kütlesi yok. Hiçbirinin yükü de yok. Oysa alfa dediğiniz radyoaktif helyumdur. Kağıt bile bunu durdurabilir. Menzili iki üç santimdir. Beta dediğiniz elektrondur. Bunun da menzili yüz metredir. İnce bir betonla durdurabilirsiniz. Bakın kütle var, yük var. Bunlar haliyle elektromanyetik dalga vasfını yitiriyorlar. Olamazlar. Ha başka kimler vardır? Mesela proton da çekirdek tepkimesidir. Nötron ışıması da çekirdek tepkimesidir. Şimdi bunlar radyoaktiftir ama E M D değil. Hani E M D olabilmesi için kütlesinin olmaması gerekiyor. Elektriksel olarak yükünün olmaması gerekiyor. Ve bir takım özellikleri daha taşıyacak.
Ee, elektronun pozitif yüklü olanı da var. Orada pozitron ismini veriyoruz. Öylesine söylemek istedim. Deprem. Çok kısaca hemen ayrıntıya girmeden söyleyeyim. Bir, cisim dalgası olanları var. Bir de yüzey dalgası olanları var. Cisim dalgası primerdir veya sekonderdir. Yüzey dalgası Love'dir, Rayleigh'dir. Şimdi bilmiyorum siz nasıl kodlarsınız ama ezber bir bilgi olduğu için karıştırabilebilme ihtimalinizi bilen ben cips yalar diye kendimce kodladım. Siz başka bir şeyi kodlayabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa. Yani kendinize uygun bir format seçebilirsiniz. Hani kimler cisim, kimler yüzeyi ayırt etmeniz lazım. Sorularda gelebiliyor. Ölçek olarak neyi kullanıyoruz? Richter. <clears throat> Ölçek olarak Richter'i kullanıyoruz veya Mercalli'yi kullanıyoruz ama bunlar ölçektir. Ölçüm cihazı değil. Depremi ölçen cihazlar bunlar değil. Bunlar e, şeydir, birimi. Mesela bizim uzunluğumuzu neyle ölçüyoruz? Cetvelle ölçüyoruz. Birimi ne? Metre. Şimdi metreye karşılık Richter gelmiş. Hani bu onun birimi. Ha, neyle ölçülüyor? Sismografla ölçülüyor. Zannediyorum şurada en altta bir yerde vermiş olmamız lazım. Bir saniye bir bakayım oraya. Eğer buradaysa üstünden geçelim. Evet, şurada. Deprem bilimi, yani depremle uğraşan bilime sismoloji diyoruz. Depremi ölçen alete sismograf diyoruz. Bakın sismografla ölçülüyor. Depremle uğraşan, uğraşan bilim insanına da biz sismolog diyoruz. Hani sismoloji bu bilimin adıdır. Ölçen alet sismograftır. Bu bilimle uğraşan insana sismolog deniyor. Ölçü birim nedir? Richter veya Marcelli. Tabi burada beş şiddetindeki bir depremle altı şiddetindeki bir depremi kıyasladığınız zaman arada on kat enerji vardır. altı ile yediyi kıyaslarsan on kat var. beş ile yediyi kıyaslarsan o zaman yüz katlık bir enerjiden bahsediyorsunuz. Burada tekrar gündeme getirdim. Dalga hareketinde madde taşınmaz. Günaydın. Depremde boyuna olanlar bir tanedir. O da P dalgası. Diğerleri enine dalgadır. Yani S, Love ve Rayleigh, bunların hepsi de enine dalgalardır. Şimdi modern fizikte biz enerjiyi bazen elektronvolt formatında, bazen joule formatında vereceğiz. Enerjiyi Planck sabiti çarpı frekans ya da Planck sabiti çarpı ışık hızı bölü lambda olarak verdik. Bunu niye verdim? Az önce demiştim ya, enerjiyle doğru orantılı. İşte enerji frekansla doğru orantılı, dalga boyuyla ters orantılı. Buradan bulabilirsiniz diye. A Y T'dir bu. Biz enerjiyi frekansa bağlı söylüyoruz ya da enerjiyi dalga boyuna ters orantılı bağlı olarak söylüyoruz. E tabi lambda çarpı f eşittir V'ydi, değişmedi. Fakat V yerine ne yazacağız? C yazacağız. Yani ışık hızı.
Bazen H bar gibi bir ifade görürsünüz. O da H bölü iki pi'ye verilmiş bir isimdir. H ezbere bilmeniz gerekmiyor. Zaten sorularda pek işlem çıkmayacak, oran çıkacak. Ama ille de kullanılması gerekiyorsa parantezde biz size bilgi olarak vereceğiz. Değeri altı altmış iki çarpı on üzeri eksi otuz dört joule çarpı saniyedir. Bu Planck sabitidir. Bir sabit sayı, yani pi gibi sabit bir sayı. İhtiyacınız olursa kullanacaksınız. Normalde veririz. Ezbere bilmeniz gerekmiyor. Peki devam ediyorum. Elektromanyetik dalgaların özellikleri. Şimdi elektromanyetik dalgaların özelliklerinde bir, bunlar yayılmak için maddesel ortama ihtiyaç duymaz. Mesela güneşten bize alfa beta gelemiyor ama gama geliyor. Boşlukta çok güzel yayılırlar. Elektromanyetik dalgalar için maddesel bir ortam gerekmiyor. Boşlukta bile yayılırlar bunlar. Nötrdür. Kütlesi yoktur. Doğrusal yolla yayılıyorlar. <clears throat> Enerji taşırlar. Ki yani dediğim gibi hani bütün dalgalar enerji taşıyor. Hani sadece E M D'lere mahsus bir durum değil. E M D'leri farklı kılan ne? Hem tanecik hem dalga özelliği de taşıyabiliyor. B manyetik alanı temsil ediyor. E elektrik alanı temsil ediyor. V hızı temsil ediyor. Bu üç vektör de birbirine diktir. Bakın manyetik alan vektörel bir büyüklüktür. Elektrik alan vektörel bir büyüklüktür. Hız vektörel bir büyüklüktür. Bunların üçü de birbirine dik olacak. Manyetik alanın birimi Weber bölü metrekare veya Tesla. Elektrik alanın birimi Newton bölü Coulomb veya volt bölü metre. Hızın birimi zaten metre bölü saniye. Ama C'yi ışık hızını kullanacaksak yine biz size üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye veriyoruz. <clears throat> E M D'lerin tamamı ışık hızıyla yayılır. Hani sadece ışığa mahsus bir hız değil bu. Elektromanyetik dalga olan, bakın parçacık olarak konuşmuyorum. Dalgalarda elektromanyetik dalgaların hepsi, hani bunun gamasıdır, X ışınıdır, ultraviyolesidir, fark yapmıyor. Hepsi ışık hızıyla yayılıyor. Tabii bunlar enerji taşıdığı için soğuran cisimler ısınacaktır. Elektrik ve manyetik alandan etkilenmezler. Etkilenmeyişlerinin sebebi yüksüz olmaları. Bakın fiziğin doğasında plazma diye maddenin bir halinden bahsediyoruz. Plazma ve özelliklerinden. Orada artı ve eksi yükler var. Dağınıklar. Ve biz o artı ve eksi yüklerden sebep elektrik ve manyetik alandan etkilenir diyoruz. Oysa burada yüksüzdür, nötrdür. Ama içinde hakikaten yük yok. Yük olmadığı için <clears throat> elektrik ve manyetik alandan etkilenmeyecek. Plazmalar evet onlar da nötrdür. Ama yüksüz oldukları için nötr değil. Artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit olduğu için nötrdür.
Kırılma yapabilir. <clears throat> Kırılma, yansıma, kırınım, girişim yapabiliyorlar. Polarize olabilirler. Polarize demek filtrelenmek demektir. Tüm E M D'ler enine dalgadır. Görünür ışık hariç gözle görünmezler. Elektrik ve manyetik alanları birbirine diktir ve aynı fazdadır. Ne demek aynı faz? Birinin maksimum olduğu yerde öbürü de maksimumdur. Birinin sıfır olduğu yerde öbürü de sıfırdır. Ve bunlar birbirine diktir. Az önce yukarıda da söylemiştim. B ile E birbirine dik olacak. Gamma ve X ışını hariç. Şimdi burayı çerçeve içine aldım şundan ötürü. Konu anlatım kitaplarında öğretmen arkadaşlarımız hepsi şunu söylerler. E M D'ler yüklü cismin ivmeli hareketi sonucu oluşur. Kabul. Ama eksik. Neden? Gamma yüklü cismin ivmeli hareketi sonucu oluşmaz. Gamma radyoaktiftir, çekirdek tepkimesidir. X ışını elektronun çarpıştırıp durdurulmasıyla oluşturulur. Şimdi siz X ışını oluşturmak için elektronu kurşun bir bloka hızlandırıp atarsınız. Elektron kurşun bloka çarpıp absorbe olur. Oradan yayınlar bunu. İşte bu yüklü cismin ivmeli hareketi sonucu oluşmadı. Gamma hakeza. Yani şimdi bütün E M D'ler yüklü cismin ivmeli hareketi sonucu mu oluşur derseniz hayır. Kesinlikle doğru mudur? Hayır. Çünkü bir E M D'yi siz radyoaktiviteden elde edebilirsiniz. Yine bir E M D'yi siz elektron çarpıştırıp durdurarak elde edebilirsiniz. İvmeli hareketten elde edebilirsiniz. Yani bunların yolları muhtelif. Ortam değiştirdiklerinde ortalama hızları değişir. Bakın ortam değiştirdiklerinde ortalama hızları değişir ama hızları değişmiyor. Çünkü hep C ile yayılacaklar. Niye değişsin ki? Burada özel bir bilgi veriyoruz. Tabii bu size mahsus, özel. Gerçi artık özelliği de kalmayacak ama olsun. Manyetik kuvvet. Hani parçacığa, parçacığa etkiyen manyetik kuvvet F eşittir B Q V'den bulunuyordu. İşte bu manyetik kuvvet parçacığın kinetik enerjisini değiştirmez. Bakın bir kuvvet var. İvmeli harekettir. Hız değişiyor. Ama hız vektörel olarak, yön olarak değişiyor. Büyüklük olarak değişmiyor. Manyetik kuvvet cismin kinetik enerjisini değiştirmez. Yönünü değiştirir. Kuvvettir, ivmedir ama hızında herhangi bir artış yaptırmaz. Bu özel bir bilgi. Çünkü elektrik alanda veya kütle çekimde öyle değildi. Cisim gittikçe hızlanırdı veya yavaşlardı. Oysa manyetik kuvvette eğer yüklü bir cisimden bahsediyorsak bu manyetik kuvvette hızlanmayacaktır. Yani hızının büyüklüğünü değiştirmeyecektir. O yüzden kinetik enerji değişmez. Devam ediyoruz.
Burada elektromanyetik dalgaları sağ el kuralıyla yönlerini buluyoruz. Tabii değişik değişik söylemler var. Kim kendine neyi kullanıyorsa her yiğidin bir yoğurt yiyişi var şeklinde düşünün. Hani bu sağ el kuralı birkaç değişik formatta söylenen öğretmen arkadaşlar veya kaynak kitaplar vardır. Hangisi mutlak doğrudur diye bir şey yok. Siz kendinize göre hangisini benimserseniz onu kullanırsınız. Asıl olan şudur. Hani elektrik alan vektörü, manyetik alan vektörü ve hız vektörü. Bunların birbirine dik olması lazım. Birinci kural. İkinci kural, bakın ben x düzlemine x düzlemine kalkmışım, elektrik alanı koymuşum. Şey, manyetik alanı koymuşum. Y düzlemine hızı koymuşum. O zaman artı z yönde de elektrik alan oluşur. Sen bu formata sadık kaldıktan sonra istersen sol elini kullan, istersen sağ elinde başka kurallar kullan. Tercih senindir. Ben kendi yolumu tercih ettim, söylüyorum. Dört parmak manyetik alanı gösterecek. Sağ el düz tutacaksınız. Sağ elinizi düz tuttuğunuz zaman dört parmak manyetik alanı gösterecek. Baş parmak hızı gösterecek. Yani C'yi. Avuç içiniz değil, elinizin tersi de elektrik alanı gösterecek. Bu benim yöntemim. Değiştirebilirsiniz. Burada da mesela eğer baş parmak hızı gösterirse, dört parmak manyetik alanı gösterirse elinizin tersi elektrik alanı gösterecek. Buna sadık kal, istediğin kuralı kullan. Yani bu e, keyfe keder uydurulmuş bir şey. Yani asıl olan sizin şu formatı taşıyabilmeniz. Nasıl taşırsınız o size kalmış bir şey. Manyetik kuvveti F eşittir B Q V'den buluyorduk. Parçacığa etkiyen. Elektriksel kuvveti de Q çarpı E'den buluyorduk. Burası bir ispat kısmıdır. Ne yapıyoruz? Aynı fazla dedik. Bunları birbirine eşitleyeceğiz. Çünkü hem manyetik alanı var bu işin, hem elektrik alanı var. E M D diyoruz zaten. Bu F'leri birbirine eşitlediğiniz zaman Q'lar gidiyor. Q'lar gitti. Hız yerine de ışık hızını koyarsak elektrik alan eşittir ışık hızı çarpı B. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Bir ortamın, bir ortamın elektrik alanını manyetik alanına bölerseniz ışık hızını bulursunuz. Veya E bölü B oranı sabittir. Hani bunu değişik söylemlerde çıkarabilirsiniz. Mesela elektrik alanının birimi ne? Newton bölü Coulomb. Biz bazen voltmetreyi de kullanabiliyoruz. Metre bölü saniye. Bu Weber bölü metre kareydi. O zaman açtığımız zaman burada birim de çıkıyor. Mesela <clears throat> Weber bölü metre kare. Hani Weber bölü metre kare derken biz ne dedik? Hani Tesla. Metre bölü saniye çarpı kilogram metre bölü saniye kare çarpı bir bölü Coulomb. Hani e, şeyden geliyor, manyetik alandan.
Burada birim analizi yapmışız. O nereden geldiği önemli değil sizin için. Siz sadece şuna bakın. Yani Tesla'yı Weber bölü metrekare alabiliyorum ama Watt bölü Coulomb'da alabilirim. Hani bu bir ispat kısmı, çok önemli değil. Burada eğer yükünüz <clears throat> durgunsa, durgun yük sadece etrafında elektrik alan oluşturur. Yüklüyse. Eğer sizin yükünüz sabit hızla hareket ediyorsa bir akım, akımdan dolayı da bir manyetik alan oluşur. Ama yük ivmeli hareket yapıyorsa elektromanyetik dalga oluşturur. Ama sadece elektromanyetik dalgalar buradan oluşmuyor. Onu az önce çerçeve içinde belirtmiştik. Şimdi tabii tomografi cihazı evet X ışınıdır doğru ama bir de tomografi adı altında P E T var. Şimdi birisi B T, birisi P E T. B T nedir? Bildiğin X ışını. Yani bir tane röntgen filmi çekersen bir röntgen filmde bir film olur. Ama tomografide ne yapıyor? Yüzlerce film çekiyor. P E T olan nedir? Gama ışınıdır. Hani birisi X ışınıyla oluşuyor, birisi gama ışınıyla oluşuyor. Aynen az önce söylediğim bilgiyi burada da yazmışız. Elektrik alan, manyetik alan oranı daima C verir. Ben genelde enerji U ile göstereceğim. Bilginiz olsun. Peki sese geçeceğiz. Geçmeden önce isterseniz bir ara verelim. Tamam mı? Ondan sonra yine tekrar devam ederiz.